Bu ne Cüneyt?
Neymiş o? Ne zır oluyorsun sen yine akşam akşam?
Masaj salonu. Heh. Özel seanslar. Ne bu diye soruyorum sana. Ha? Ne bu?
Sen benim ceplerimi mi karıştırıyorsun? Ne hakla? Ne hakla?
Bu ne diye soruyorum sana. Ne bu?
Sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Allah'ın cezası.
Ben sana hesap mı vereceğim? Ha? Gelen hesap soruyor, giden vuruyor. Allah Allah! Yok öyle ya ama. Bana bak ay yaş kadın. Çok mutlu, huzurlu bir evliliğimiz varmış da bunu ben bozuyormuşum gibi davranma. Senin o salak oyunlarında yokum ben artık. Ferhat'ın gözüne bakıp eriyen kadınla ben ne yapayım? Ha? Yalan mı? Bak madem Özge için katlanıyoruz. O zaman Özge yanımızda yokken rol yapmak da yok, anladın mı beni? Bak bir daha benim cebimi karıştırırsan seni gebertirim.
Hayırdır anne? Bu ara pek mi düştün peşime? Çocukken bu kadar ilgili değildin.
Dalga geçmeyi bırak.
Dinliyorum anne.
Şu süt anne işi yalan değil mi?
Yok anne. Ne yalanı?
Hadi hadi. Karşında saf yok. Sen şu işi bana doğru düzgün anlat bir hele.
Ya anlatacak bir şey yok. Çocuk aç. Ben de gittim buldum birini işte.
Her gün Gülsüm'le gezmelere gider gibi süt anneye gidiyorsunuz yani.
Ya o şeyden işte kadın rahatsız diye... Ya anlattım ya kaç kere anne.
Bana bak. Süt anne bahanesiyle Gülsüm'e çok fazla yaklaşıyorsun. Farkındayım. Kör değilim çok şükür.
Saçmalama anne ya.
Nereden çıkarıyorsun? Kız benim çocuğumu sahiplenmiş. Ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Senin yaptığın yakıştırmalara bak. Ayıp ya. Vallahi çok ayıp.
Ben bilmem. Gözüm üstünüzde. Hata yapayım deme.
Sağ ol.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Bir şey söylemedin değil mi?
Söyledim. Kocam beni kurtarmak için adam öldürdü, hapiste dedim. Sorduğum soruya bak.
Söylemedim de yeter, uzatma.
Sen söyleme demeseydin de ben zaten söylemeyecektim. İnsanları bile bile üzmek gibi bir alışkanlığım yok benim.
İyi, aferin.
Yiğit ceza alır mı?
Almayacak.
Ben boşanmak istiyorum.
Ne saçmalıyorsun sen ya sabah sabah?
Duydun.
Yok duymadım ya, bir daha söylesene.
Boşanmak istiyorum.
Öyle mi? Niye? Boşanırım giderim Ferhat'ıma mı kavuşurum diyorsun? Nasıl olacak o iş?
Öyle bir şey yok. Ferhat'ı karıştırma. Ben seninle yapamam artık.
Yok öyle bir şey. Kes sesini otur aşağı. Benim canımı sıkma, sabah sabah tepemin tasını attırma. Tak o yüzüğü de parmağına. Mutlu tatlı aile fotoğrafımıza devam edeceğiz. Yoksa
Yoksa ne?
imkansız aşkını ziyarete gidersin ha.
Ne demek bu şimdi?
Öğrenirsin. Öğrenirsin ama biraz acı olur.